Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün bu lol bebeğin sürpriz paketini açıyoruz. Sence hangisi çıkacak şunlardan? Bir tane seç.
Şu böyle.
20 numara mı?
Aha.
Bakalım. 20 numara diyor. Ben de 14 numara diyorum.
Son.
Bakalım tutturabileceğiz mi? Aç bakalım.
İlk şurası.
Evet, ilk şekerini aç bakalım.
Açılmıyor.
Tamam.
Açılsana.
Bakalım oradan neler çıkmış.
Kart.
2 tane şeker çıktı. Bir de bu çıktı. Al Defne. Dur Zeynep, dur dur dur. Hangisi çıktı?
Şey çıktı.
Dur, kaç numara çıktı bakalım?
4
20 numara Zeynep, senin dediğin tut çıktı. Senin dediğin çıktı.
20.
Çok güzel.
Sana dedim işte.
Dur bakalım, gösterelim hemen. Şöyle dur. Dur.
Bakın böyle sallanıyor.
Böyle böyle sallanıyor değil mi? Salla hadi.
Oy sallanmadı.
Çok güzel. <laughs> Hacı yatmaz. Zeynep tutturdu. 20 numara çıktı. Çok güzel. <laughs>
İşte ben size demiştim arkadaşlar.
Bunda ne var? Aç bakalım, gösterelim.
20 numara.
24 tane şeyler varmış.
Anne hangisi çıktı diye şey yapacağım ben.
Tamam, çok güzel. Beğendin değil mi?
Evet.
Evet.
Bunun şeyini bulmalıyım.
Bunu bulman lazım. Çok güzel. Bize bu çıktı, 20 numara. 20 numara.
20.
Evet, çok güzel. Hadi tamam bakalım. Bu ne Zeynep? Bu ne?
Daha yeni gelmiş arkadaşlar.
Çok güzel. Kuromi'nin aç, hemen aç, hemen aç görelim. Ay Defne, gördün mü bak. Abla almış kendine, Hacı Yatmaz almış.
Acı atmaz değil.
Açabiliyor musun? Yok, o Hacı Yatmaz değil, o Kuromi. Çok güzel. Açabiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Açamıyorum.
Dur bakalım, açıp gelelim.
Açıp gelelim.
Dur şöyle. Şuradan bastıralım.
Tamam.
Heh.
Açıldı.
Aç bakalım.
Daha çok da.
Aç bakalım ne çıkacak, çok merak ettim. Çabuk çabuk çabuk.
Çok mu heyecan?
<laughs> Şuradan. Heh. Hoppa. Ay çok güzel içi.
Anne.
O ne?
Anne.
Kromili yüzük çıktı. Burada da çikolatası var.
Anne. Sticker'ını yapıştıracağım.
Ay çok güzel.
Anne.
Sticker mı?
Anne. Evet.
Hemen yapıştırayım.
Aha, yüzü.
Anne.
Bak yüzük gördün mü?
Anne bunun değil o. Sticker yapıştır.
Hayır, bu ayrı bir, bak bir dakika göstereyim. Bu ayrı bir sticker. Bu buranın. Ama nasıl takılıyor? Şurası çıkıyor, arkası çıkıyor. Bak takıp geleyim hemen.
Tamam.
Bak gördün mü?
Arkadaşlar.
Dur, hareket edince şekli değişiyor. Çok güzel. <laughs>
Her zaman bunu takacağım ama hiç çıkarmayacağım.
Tamam, hadi bakalım görüşürüz.
Görüşürüz.
Hemen şöyle dur. Dur.
Bakın böyle sallanıyor.
Böyle böyle sallanıyor değil mi? Salla hadi.
Oy sallanmadı.
Çok güzel. <laughs> Abone olmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Al oyuncağını bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>